Herkese merhaba ve Turkish Spotlight Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk eğlence dünyasını kasıp kavuran, aşk, tutku ve yürek burkan bir hikayeden bahsedeceğim. Ekrandaki birliktelikleri gerçek hayata da yansıyan, hem hayranlık hem de tartışma yaratan iki oyuncu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın hikayesini konu alıyor. Başlamadan önce beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bizi daha fazla desteklemek istiyorsanız aşağıdaki katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Teşekkür ederim ve şimdi herkesin konuştuğu bu hikayeye dalalım. Göz ardı edilemeyecek kadar güçlü bir kimya. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş ilk kez Kan Çiçekleri setinde birlikte göründüklerinde aralarında gelişecek yoğunluğu pek az kişi tahmin edebilirdi. Karakterleri, çatışma ve duygusal gerilim üzerine kurulu ateşli bir ilişkiyi paylaştılar. Ve performansları kısa sürede izleyicilerin diziye aşık olmasının başlıca nedenlerinden biri haline geldi. İlk bölümden itibaren hayranlar, iki yıldız arasındaki bağın çok gerçekçi olduğunu fark etti. Birbirlerine bakışları, konuşmaları, hatta beden dilleri bile oyunculuğun ötesinde bir kıvılcım taşıyordu. Kameraların arkasında da aynı sıcaklık devam ediyordu. Çekimler arasında ikili kahkahalar atıyor, sahneler hakkında fikir alışverişinde bulunuyor ve yavaş yavaş gerçek bir dostluk kurmaya başlıyorlar. Ancak zaman geçtikçe bu dostluk değişmeye başladı. Karşılıklı saygıyla başlayan ilişki, kısa sürede gerçekleşmesi hiç mümkün olmayan bir aşk. Kariyerinin henüz başlarında olan Yağmur Yüksel artık gizleyemeyeceği duygularla karşı karşıya kaldı. Barış'la saatlerce prova yapmak, gece geç saatlere kadar süren çekim seanslarını paylaşmak ve ona hem sahne arkadaşı hem de arkadaş olarak güvenmek, tüm bunlar kurgu ile gerçeklik arasındaki çizgiyi bulanıklaştırdı. Ama acı bir gerçek vardı. Barış Baktaş zaten evliydi. Yağmur için bu açıklama yüreğinde fırtınalar yaratmıştı. Onu sadece bir oyuncu olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak da çok beğeniyordu. Sabırlı, disiplinli ve hayat dolu biri. Ama her ona baktığında aşklarının imkansız olduğunu hatırlıyordu. Sete yakın kişiler İkili arasındaki giderek artan yakınlığı fark etmeye başladılar. Ekip üyelerinden birinin şöyle dediği bildirildi. Profesyonel olmaya çalıştılar ama bunu gözlerinden anlayabiliyordunuz. Aralarındaki her sahne sanki gerçek bir yerden geliyormuş gibiydi. Yine de Yağmur ve Barış işlerine odaklanmaya çalıştılar. Barış için öncelik evliliği ve kariyeriydi. Yağmur için duygusal karmaşa giderek artmaya başladı. Dedikodular başlıyor. Çekimler devam ederken medya prodüksiyonun içinden gelen dedikoduları duymaya başladı. Paparazziler İkilinin gece geç saatlerde setten birlikte çıktığını veya molalarda özel sohbetler yaptığını gördü. Birkaç hafta içinde Türk magazin gazeteleri şu başlıklarla çalkalandı. Kan Çiçekleri setinde gizli aşk mı? Yağmur Yüksel'in evli bir rol arkadaşına karşı gizli duyguları. Söylentiler kaosa yol açtı. Her iki oyuncu da